Bilgiye Yolculuk Podcast'e hoş geldiniz. Ben Civan. Bu bölümde çok kısa konuşup çıkacağım arkadaşlar. Ve bu bölüm bence unuttuğumuz şeyleri hatırlamak üzerine olsun istiyorum. Çünkü günlük hayatın telaşesinden, işte bir şekilde okuldan, işten vesaire bunlardan dolayı unuttuğumuz bazı şeyler oluyor. Mesela bazen sessiz bir odada kendimizle kalmayı bile unutuyoruz. Mesela ben en son ne zaman kendimle baş başa odada kaldığımı hatırlamıyorum. Gerçi son bir haftadır bunu yapmaya çalışıyorum. O yüzden hani ne geldiyse aklıma bu son bir haftalık boşlukta geldi. Şöyle son zamanlarda beni sarıp sarmalayan koca bir telaş var. Yani bir şeyler üretememe korkusu, işte şu an bölüm çekiyorsam bölüm atamama korkusu vesaire. O yüzden bunlar üzerinde bir saniyeliğine durup hani düşünmek istiyorum. Ki ben unuttuğumuz bazı şeyleri hatırlamanın kararlar üzerine, ileriki yaşamımızda kararlar üzerimizde etki edeceğini düşünenlerdenim. O zaman başlayalım. Şimdi normalde çoğumuz sürekli işte ben bunu yapmasaydım, şuraya gitmeseydim, bugün bu olmasaydı, yani geçmişte bu olmasaydı gibi sürekli bir geçmişi yad etme gibi iğrenç bir huyumuz var. Geçmiş aslında geçmişten öğrenilecek şeyler var. Şöyle söyleyeyim. Geçmişten öğrenebileceğimiz şeyler var ama onu değiştirme gibi bir lüksümüz yok. O yüzden yani kendinize karşı nazik davranın. Geçmişte değiştirebileceğiniz hiç ama hiçbir şey olmadığını bilin. Bazen kendimizi çok anlatıyoruz, çok anlatmak istiyoruz ama yani kendimize anlatmaya karşı dayanılmaz bir istek duyuyoruz. Ama bence bunu yapmayalım. Yani daha çok dinleyelim. Tembellik yaptığınız zamanlarda kendinizi suçlu hissetmeyin. Çünkü her anı verimli geçiremezsiniz. Çünkü her anı verimli geçirecek olursak bir o kadar verimsiz an hemen peşimizden gelir yani. Ben böyle düşünüyorum. Çok çalışmaya, günü her anı böyle doldurmaya çalıştığım zamanlarda aklıma bu geliyor. Hayatın her anında bir güzellik bulmaya çalışın. Yani kuşları dinleyin, rüzgarı hissedin, nefesinizi hissedin. Amaçsızca televizyon izlemeyin. Amaçsızca sosyal medyaya girmeyin. Her zaman ne yaptığınızın ve niye yaptığınızın farkında olun. Biz sürekli birilerinin ya da dünyanın bizi anlamasını istiyoruz. Ya dünyanın sizi anlamasına ihtiyacınız yok aslında. Anlayamasa da olur. Hani bazı insanlar başlarından geçmeyen bir şeyi hiçbir zaman tam olarak anlayamaz. Hani biz diyoruz ya, biz insanlara derdimizi anlatıyoruz ve diyoruz ki beni anlamıyorsunuz. Ve seni anlaması için onun aynı şeyi yaşaması gerekiyor. Aynı yerden yaralanması gerekiyor daha doğrusu. Çünkü böyle olmadığı takdirde kimse kimseyi tam olarak çözemez ya da anlayamaz. Bazen böyle hani insanların bizi anlamadığını düşündüğümüz zamanlarda şey diyoruz kendi kendimize. Ya bendeki, bende bir tuhaflık var o zaman. Hani kendimizden şüphe duyuyoruz ama yani unutmayın, sizde bir tuhaflık yok. İnsansınız ve yaptığımız her şey çok doğal aslında. Hani esasında doğaya aitiz. <laughs> Bence böyle düşünebilirsiniz yani hiçbir tuhaflık yok bizde.
Gece geç saatlerde hayatına çeki düzen vermeye çalışanlar lütfen parmak kaldırabilir mi? <laughs> Gecenin üçü hayatımıza çeki düzen vermek için uygun bir zaman değil. Gece uyuyun. Eğer sabah güneş ışıl ışılsa dışarı çıkın ve güneşin teninize değmesine izin verin. Eğer ki çok çalıştığınızda dinlenmeye hiç zamanınız olmadığınızı hissettiğiniz an, dinlenmek için bence en fazla zaman yaratacağınız an tam da o zaman. Hani sürekli çalışıyoruz, çalışıyoruz, sürekli çalışıyoruz, oturuyoruz ve çoğu zaman oturarak masa başında çalışıyoruz. Ve hani diyoruz ki yani işler bitsin rahatlarım. İşler bitmesin abi. İşleri bırak, dinlen. Çünkü dinlenince zihnin toparlanır. Film izleyin, müzik dinleyin, hani iyi olan şeyleri okumaya çalışın, şiir okuyun, çiçek koklayın, kedileri sevin, besleyin. Yani bunlar hayatı yaşamak için olağan şeyler. Bence bunlar hayatı yaşamamızda en önemli etkenler. Bölümü kapatırken sizleri sosyal medyada gördüğüm ama kimin yazdığını bilmediğim bir alıntıyla uğurlamak istiyorum. Lütfen hayatınızı toplumun beklentilerine göre yaşamayın. Dünya sizi geride hissettirdiği için kendinizi hayal kırıklığına uğratmayın. Hayatınızda bulunduğunuz yer yeterince iyidir. Yaşınız kaç olursa olsun bugün buradasınız, bu yüzden zamanınız var. Nefret ettiğiniz işi bırakıp sevdiğiniz bir iş bulmak için zamanınız var. Eğer yapmak istediğiniz buysa üniversiteye geri dönmek için zamanınız var. Doğru kişiye aşık olmak için zamanınız var. Nasıl görünürse görünsün, kendi ailenize sahip olmak için zamanınız var. Başkalarını memnun etmeye çalışırken kendinizi kaybetmeyi nasıl bırakacağınızı öğrenmek için zamanınız var. Büyümek ve değişmek için zamanınız var. İyileşmek ve anlamak için zamanınız var. Nefes aldığınız sürece zaman var. Zamanı acele ettirmeyin. Zamanın gerektiği gibi akmasına izin verin. Neyi acele ettiriyorsanız veya etrafınızdaki insanları acele ettiğini düşünüyorsanız her şeyi yavaşlatın. Hayatınızı başka birinin hayatıyla karıştırmayın. Hayatınızı yaratmanız sizin elinizde. Sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.